Ne güzel bıyığın var.
Ulan sen benim aklımdan geçenleri okuyorsun ha. Ben de dedim ki ulan ne güzel sakalı var amına koyayım yandan.
<laughs>
Ananı sikeyim ya. Bugün kaç oldu bu bak.
Oğlum benim cinlerim var, bilmiyor musun?
Hı hı. 3 harfli değil mi? S, I, K.
Yok lan. <laughs> 4 harfli.
Ona lan.
Tibe.
Tibel mi?
Tibe Tibe.
Ha. Siksin seni.
İsmi ne? Tibe. Tibet. Hayır, Tibel.
Sibel. Tilbe. İlbe mi? Merhabalar İlbe Bey.
İlbey. Ne haber ördek? Ama
Hellfire'da attılar.
<laughs> Mahir lan.
ne?
Mahir öldürüyor lan, buraya gel.
Nasıl öldürüyor oğlum?
Çok fena kanattı. Hay ananı sikeyim kan.
Ben de ölüyorum.
<laughs> Ananı sikeyim.
Canımı uçta uçta.
Aa buradaymış lan, yürü keselim. Bana date ya.
Valla var ya bir mermiye öleceğim ben. Sargı bez al.
Aman içeri giriyorum. Şu.
Gel.
Orası değil be geri zekalı. Gel şunu.
Oğlum bu nasıl FPS düşüşü? Şey FPS ama hiç benzemiyor.
Ulan arkadaşlar söndürdüler mi yandı mı bilmiyorum.
Abi bir dakika. Duymuyorum abi bana bir şey dediyse.
Arkadaşlarınızı söndürdüler mi yandı mı bilmiyorum. Çıktı galiba herif yandı öldü herhalde.
Öldük abi. Ha arkadaşını.
Hay hay diyorum ki ben. Down bir de bundaymış.
Lan oğlum. Az önce canımı yeniledim.
Mali yardım et lan, öldürecek.
Ben de öleceğim.
Sen neyle uğraşıyorsun?
Bana vurdu geldi. Hah.
Sıkıştı. Bu bize olamaz lan. Bir dakika. Bizeymiş amına koyayım.
Coştu. Evet. Gel Allah.
Bize bize korkma.
Jump scare yaptı. Bu benim yüzümden olmuş olabilir. Ben bunu öldürmedim. Tek vuruşluk canı var.
İyi lan, çıkış da yanımızdaymış. Çıkartır kaçarız.
İnşallah.
Öbürkü de öldü.
Helal abi.
Allah kahretmesin, çok fena vurdu.
210'dan gelenler var, haberin olsun.
Ne biliyorsun?
Köpekleri duymadın mı? Gerçi bu anırıyor.
310 mu?
210 bak şuradan geliyorlar.
Yakacak bir şey olsa bunun çok iyi olacak ya.
Geldiler.
Neredeler?
210. Yakında. Ayak sesi falan. Geldi geldi geldi. Önümde. Öldü bir.
Bekle bakıyorum.
O da aynı yerde. O da aynı yerde.
Aynı yerde evet. Bekle adama gidiyorum.
Ya yaktım. Yaktım yaktım.
Şurada şurada.
Yaktım herif. Sağ mı kaçtı o? Dur. Kontrol.
Öldürdüm öldürdüm.
Başkaları geliyor Tüber. 285'ten. Çıkışın orada değiller. Çıkışa gidelim gel.
Bir dakika yaralıyım, şu adamı lootlamam lazım.
Ben birini yaktım. Götüne yaktım onu.
Ay sikeceğim ananı. Gelsene.
Ha.
Abi bu ne lan?
Yürü çıkışa, çıkışa yürü.
Gel şunu lootla lootla.
Var mı güzel bir şeyi? Yok. Bu neymiş lan?
Hadi gidelim.
Tüfek. Şu şeye mi gitsek? Stile mi gitsek acaba?
Scupper'a mı?
Yoksa?
Okey hadi.
Ha, tamam.
Bekle bir arkamıza bakacağım. Gelen yok. Biz böyle Stillwater'a gidiyoruz, haberin olsun.
Lan Maluşka.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz da. Geliyorlar arkamızdan.
Hı hı.
Sağ sol yaparak koş. <laughs> İyi fikir. Az oç değilsin ha.
Eh eh.
Bir bakıyorum. Temiz.
Ne adam çıkışa gitmiş.
Biz de çıkıyoruz abi.
<laughs> Tamam ben de çıkışa gidiyorum şimdi.
Heh. Aman diyeyim. Lan ne oluyor?
Rezalet amına koyayım ya.
Hı.
Bak bakayım geliyorlar mı?
Dur şimdi öldüm. Yok.
Güzel güzel.